Sevgili çocuklar, alt alta çıkarma işlemi yapalım konusunun 4. etkinliğindeyiz. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapalım, cevapları ile eşleştirelim demişiz. Önce işlemleri yapacağız. Buralardan cevapları bulup eşleştireceğiz. Tıpkı örnekte olduğu gibi 9'dan 7'yi çıkardık, 2 bulduk. 2'yi cevapların arasından bulup eşleştirdik. Devam ediyoruz. 7'den 4'ü çıkarıyoruz. Ne yapıyorduk? Çıkanı parmağımızla gösteriyorduk. 7, geriye doğru sayıyorduk. 6, 5, 4, 3. Fark kaçmış? 3. 3 nerede? Burada eşleştirelim. 12'den 5'i çıkarıyorum. Çıkanımız 5 olduğu için parmağımla 5'i gösterdim. 12'den geriye sayacağım. 12, 11, 10, 9, 8, 7. Farkımız 7. Burada eşleştirdim. 15'ten 9'u çıkarıyorum. 9 çıkan olduğu için parmağımla gösterdiğim sayım 9. 15'ten geriye sayıyorum. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Farkımız 6'ymış. O da burada eşleştirelim. 16'dan 6'yı çıkarıyorum. Çıkan 6 olduğu için parmağımla 6'yı gösterdim. 16'dan geriye sayıyorum. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. Farkımız 10. 10 sayısı da burada eşleştirdik. 13'ten kaçı çıkaracağız? 9'u çıkaracağız bu sefer. 13'ten 9'u çıkarmak için çıkan sayımız 9. Parmağımızla gösterdiğimiz sayı 9. 13'ten geriye sayalım. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Buradaki farkımız 4. Burada eşleştirdik. 5'ten 5'i çıkaralım. Burada hemen dikkat edin. Aynı sayıdan çıkarmışım. Yani başlangıçta eksilen 5'miş. Eksilen sayı kadar çıkarmışım. Bir sayıdan yine kendisi çıkarıldığı zaman kaç kalıyordu hatırlayın? 0 kalıyordu. Yine de yapalım beraber. 5'ten başladık. Çıkan 5'i parmağımla gösterdim. Sayıyorum geriye 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bakın 0 bulduk. 0 burada. Eşleştirelim şu şekilde.
16'dan 8 çıkaralım. Çıkanımız 8. Parmağımla gösterdiğim sayım 8. 16'dan geriye sayıyorum. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. Fark 8 buldum. Burada eşleştiriyorum. 17'den 6'yı çıkartıyorum. Çıkanım 6. Parmağımla gösterdiğim sayı da 6. 17'den geriye sayıyorum. Bir kez daha hatırlatayım. 17 derken parmağımı kapatmayacağım. Yani eksilen sayıyı söylerken parmağımı kapatmıyorum. Geriye saymaya başladığımda kapatacağım. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11. Burada kalanımız, farkımız 11. Burayı da eşleştirdim. 10'dan 5 çıkarıyorum. Kalanımız 5. Parmağımla gösterdim. 10'dan geriye sayacağım. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Kaç kalmış? 5. 5 de burada eşleştirdim. Böylece dördüncü etkinliğimizi tamamladık.